Magnezyum çubukla ateş yakacağız. Şimdi bolca kuru ot biriktirdik ve başlıyoruz.
Çok rüzgar var ya.
Kıvılcımlar bayağı iyi oluyor.
Ama yanmıyor.
Yanacak şimdi.
Evet. Gördüğünüz gibi ateşimiz yandı.
Ateşimiz yandı.
Oo, oo, oo.
Ve görüldüğü gibi. Başardık bu işi.
Ve işte bu. Adam olacaksınız. Bunlar bizi işte. Evet, ateşin diğer tarafı.
Vay, yakışıklı oldu ama ha.
İşte bu.
Magnezyum çubuğun marifetleri.
Marifetli marifeti.
Çok güzel yandı.